Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'ın yayına gireceğiz. Çınar Kurt. Hı. Bu.
Ben video çekeceğim. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Ee, kanala falan söyleyebilirsiniz. Ee, kanka videodasın. Tamam. Ab, videoda arkadaşlar abone olun, like atın. Abone olup like atmayanın evine tung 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 sahur gelsin. Selam ver. Selam. Selamun aleyküm. Teşekkür. Rica. Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Evet arkadaşlar, e, yayın bu.
Selam. Bombardino tiki. Şepazini bananani. Abazini karini süraneni. Oha. Gittikçe gittikçe daha fazla cümle ekleniyor. Abone olmayanın evine tung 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 sahur gelsin. Evet. Ya da tung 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 bodik gelsin. Bombardino krokodilo. Lan buraya daha çok gerek, daha geç geliyor. Çınar arkadaşlarım. Benim arkadaşlarım Çınar değil. İkimizin. İkimizin. Bak kapıda yazıyor on numara. Diririn, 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 din, din, diririn, din. Arkadaşlar ikimizin kanalına da abone olun. Mahalle maçı vardı bugün. Sözde dışarı çık dışarı çıkmamışlar ya.
Çınar doksan abone. Ee, arkadaşlar adı Çınar Kurt. <coughs> Oğlum ben o kadar çok kendime karakterimi şey animasyon karakterimi pekini attım ama hiçbir sıfır sıfır kendi karakterime özel şey yapmadım. Animasyonu animasyonunu şey yapmadım, yüklemedim, yapmadım. Bu da Menopragor karakteri. Adı Anne Terli. Menzili beş metre. Odaklı olasılığı ise hesap edilemedi. Hasar hesap edilemedi. Bir aralar bir akım vardı ya. Oğlum eskiden biz ne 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 şeyler şeyler akıl, şey akımları varmış be. Ama biz biz o akımlara şey yapmamışız pek. Abone olmayan ve like atmayan like atmayan çıkan gay. Evet. Evet dostum. <coughs> Aa doğru yapmıştım ama. <laughs> Yani direkt normal düz animasyon yapmamıştım. Uzun animasyon. Arkadaşlar e, botlar botlar gay olabilir. Çünkü burada bazen benim abonemin sayılarından bazıları bot. Gelin izleyelim bir şey bir şey de izleyelim. Canım sıkıldı.
Marar rara marar aman dan madu.
Söyle saat iki üç saat üç üçteydi. iki üçteydi. Adı Anne Terli. Menzili beş metre. İsabet oranı yüzde yüz. Acıtma sayısı acıtma sayısı Bombardin Bombardino çınar tralalle tralallelo tralalla Cappuccino Çınarsino Tung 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 çınar.
Marar rara marar aman madu.
Oğlum çoğu akım bu arada ben balerin mi olurum oğlum? Ben balerin nasıl olayım oğlum? Adı Anne Terliği. Menzili beş metre. İsabet oranı İsabet oranı hesaplanamadı. yüz acıtmaz katsayısı iki bin iki bin milyon. <laughs> Harbi kaç lan bu? Kat yüz altmış kat sayısı yirmi bin. Annen kurtulma yolları. Annenizi kızdırma ve kızdırma, anne terliği yeme. Arkadaşlar abi ben nasıl balerin olayım?
Tung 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 tung.
Lan! Subliminal. Ne oluyor?
<coughs> Ne ne? Tıt çeken maymun mu yoksa tıt çeken Recep İvedik mi? Eee Recep İvedik. <laughs> Değil. Cevap veriyordum ya, aptal aptal.
Tung tung sahur.
Neyse. Oğlum bir de bir de telefon kend, telefon çizmediğim için düşün ama şey, emoji, emojiden telefon yapmışım kendime. Emoji telefonunu almışım. Recep İvedik. İvedik. Aga bu. Aga evet. Karakteri. E, karaktere e, mod giydirmeden önce ve ayak falan eklemeden önce. Pek güzel değilmiş. Neyse. Diğeri daha iyi ya aga. Şu an yenisi daha iyi. Ben shortslara yorum atamıyorum. Ben de şey Kasper'a yorum atamıyorum. O yüzden yanıt veremiyorum. Evet tamam. E, yanıt veremiyorsan şöyle şey yap. E, tamam arkadaşlar kapattım. Aa, şey oldu, düzeldi. otuz üç ki. Oğlum. Yeter lan. Harbiden oğlum kendi kendine artıyor. Yanıt veremiyorum. Ee, sorun yok ya. Vallahi izlesen yeter. İzlesen yeter veya like atsan bile yeter. Direkt göz get göz bakıp göz bakıp hemen çıksan bile yeter. Adam comeback attı. Lan lan oğlum. Çıkamadım bir. Yanıt veremiyorum, sıfır kişi. Şey oğlum e, şey e, YouTube'un bug'ı var arkadaşlar. Şey bazılarınız böyle uzun süre yorum atmayınca hani orada şey sayısı gösteriyor ya. E, yorum atan sayısı. O sıfır iniyor. Kimse yorum atlamadığı için. Aslında ama varsınız. Ne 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 ne. Oğlum keşke tabletimde böyle renk, daha güzel renkler olsa ya.
Yaptım da birkaç tane karakterim için. Olmadı. Bu arkadaşlar ben bunu geliştirdim. Ee, hani insanlar hani Melon Playground'da Titan'ları e, şeyden yaparlar da e, şu kıyafetlerden yaparlar. Melon Playground'daki kıyafetlerden yaparlar. İşte o kıyafetlerden yaparlar. E, ben de bu karakteri yeniden yapacağım. Şu olmayacak. Şu ıslah olmayacak. Bir de bu çok güzel değil mi? Elimde enerji topu var. Onun nedenini sormayın. Elimde e, dün kılıç pek kendi karakterimin karakterimde düzgün e, silah karakter silah silah yok bende. Kanka niye sabitlemiyorsun? Giremiyorum buradan doğru. Kanka niye sabitlemiyorsun? Oğlum geç oğlum. Giremiyorum buradan doğru. Allah oğlum çok. Kanka niye sabitlemiyorsun? Geç oğlum. Giremiyorum. Allah. Harbiden oğlum.